Belediyeyi düşünelim. Belediyenin içindeki işçiler farklı bir harekette bulunsa Tanju Bey hepsini kapının önüne koyar. Yani her yerde aynıdır bu. Herkes bulunduğu nizama ayak uydurmak zorunda. Aykırı hareketler her yerde sorun.
Daha önce de yapılmış, daha önce de örnekleri var bunların. APO'yu meclise çağıran insanlar farklı düşünüyorlar. Çok enteresan bir şey ya. Gülünç ya, komedi yani, başka bir şey değil ya.
Çok yanlış bir karar olduğunu, Türk halkına hakaret olduğunu düşünüyorum. Türk halkının ayıbı. Böyle olduğu zaman kimsenin sessiz kalmaması gerekiyordu. Ve kaç gündür uyuyamıyorum, hep uykularımda. Çok, beni de çok rahatsız etti. Çünkü onlar yanlış bir şey yapmadı. Atatürk bizim memleketimizin kurucusu. Bize bir vatan verdi. Bunun farkında olmayan insanlar için çok yazık. Bizim vatanımız olmayabilirdi şimdi. Yunanlıların, İngilizlerin bayrağının altında yaşıyor olabilirdik. Ama bunu düşünen insanlar demek ki on, hoşuna gidecekti onların yani. Başka bir memleketin bayrağının altında yaşamak onlar için daha iyi olduğunu düşünüyorlardı demek ki.
Atatürkçü teğmenleri atmak bu ordu bizim yüz karamız, başka hiçbir şey değil. Komutanlarına sorun. Onlar Atatürkçü değilmiş, Atatürkçüleri atmaya başladılar. Yaşar Güler'e sormak lazım. O Atatürkçü olmadığı çıktı meydana. Bir saldırı var, başka bir şey yok.
Atatürkçüler tasfiye mi ediliyor?
Tasfiye edilmek isteniyor. Koskoca orduyu tasfiye ettiler. Daha kimi tasfiye edecekler? Ergenekon'u unuttuk mu? Unutmadık. Bütün herkesin fikri bir. Biz Atatürk'e sahip çıkmadığımız müddetçe bu memleket kurtulmaz.
Düşünemiyorum yani bir şey. Yani bu devletin yapacağı iş, devletin bileceği iş.
Abi bir şey bildiğimiz yok, köydeyiz ya.
Yapılan doğru bir davranış değil. Neticede onlar pırıl pırıl gençler. Bu ülke için çok zorumuza gitti. Yargı işleyecek bu konuda ve doğru karar vereceklerini düşünüyorum. Ya bizim komutanlarımız ya. İnsan söyleyecek kelime bulamıyor bir kere ya. Utanç verici bir tablo, başka bir şey değil. Kötüye gidiyoruz ya, kötüye gidiyoruz. Biliyorsunuz Devlet Denetleme Kurulu'nun yeni bir şeyi geçti. Yasayla kabul ettiler ya. İnanılır gibi değil ya. Adamlar istedikleri gibi at koşturuyor. İstedikleri insanı şu anda görevden alabilirler. Çok rahat. Anayasa Mahkemesi kararıyla geri dönmüştü. Tepkiler olduğu için vazgeçtiler. Şu anda yürürlüğe geçtiler. Turizm Bakanı açıklama yaptı. Adalet Bakanı işte açıklama yaptı. Biz de on günde çözeceğiz. Abi on ikinci on üçüncü gün oldu ya. Neredesiniz ya? Pazarı görüyorsunuz ya. Fiyatlara bakın. Akıl alır gibi değil ya. İnanılır gibi değil. Bir yumurta olmuş yedi lira sekiz lira ya. Nereye gidiyoruz abi? Nereye gidiyoruz ya? Aldığımız üç kuruş emekli maaş. Ve bunun çözümü de yok. Enflasyon düşüyor. Asla düşmez bu enflasyon. Mümkün değil düşmez ya. Bu enflasyon mümkün değil düşmez. Aralık ayında açıklama yapıyorsun. Verileri açıklıyorsun. İstatistik Kurumu, TÜİK'in verilerini açıklıyorsun. Şimdi açıkladığın verilere bakıyorsun. Abi niye yapıyorlar bunu? Emekli maaşını düşük zam yapmak için ve asgari ücreti düşük zam yapmak için açıklanan verilerdi bunlar. Zaten herkes biliyordu. E şimdi ortaya çıkarttık işte.
Hiçbir şey bilmiyoruz ya, bizi aşar yani o konular.
Ulusça hep herkesi üzdü.
Vallahi bilmiyorum ben abi. Öyle bir şey hani soruna da kalmıyorum da şey yapmıyorum da. Yargının şeyi. Hani bize göre bir şey şeyimiz yok. Hani ona nedirse o olur. Hani biz yorum yapamayız.
Çok yanlış yapıyorlar. Kısaca bunu söyleyeyim. Daha teğmenler kolay yetişmiyor bu gençler. Bu gençleri bu kadar çabuk harcamak çok haksızlık oluyor.
Onlar yetkililerin iş sorumluluğunda. Bu konuyla tam bir net bilgimiz yok.
Teğmenler derken?
Teğmenlerimiz, Türk Silahlı Kuvvetleri.
Bir şey diyemeyeceğim şimdi benim.